İsrail ordusu geçtiğimiz ay kaçırılan üç İsrailli gencin dün ölü olarak bulunmasının ardından Filistin topraklarına hava saldırısı düzenledi. İsrail güvenlik kaynakları operasyonda kaçırma olayıyla bağlantılı olduğu iddia edilen şahısların evlerinin hedef alındığını duyurdu. Batı Şeria'ya sahur vakti düşen bombalar bir mahalleyi yangın yerine çevirdi. Saldırıda bir Filistinli öldü, birçoğu yaralandı. İsrail hükümet sözcüsü iki hafta önce El Fetih ve Hamas arasında uzlaşı hükümeti kurulmasına yönelik varılan anlaşmaya atıfta bulunarak Filistinli taraflara tehditler savurdu.
This atrocity is the direct result of the pact between President Abbas and the Hamas terrorists, a pact that allowed Hamas to re-establish its presence in the West Bank.
Bu vahşet Filistin Devlet Başkanı Abbas'la Hamas teröristleri arasındaki anlaşmanın bir sonucu. Bu anlaşma Hamas'ın Batı Şeria'da yeniden hayat bulmasına imkan tanıdı.
President Abbas must now immediately annul his pact with Hamas.
Mahmut Abbas Hamas'la yaptığı bu anlaşmayı derhal feshetmeli. İsrailli üç gencin cesetleri yine İsrailli güvenlik güçlerinin kontrolü altındaki El Halil şehrinde açık bir arazide bulunmuştu. Olaydan Hamas'ı sorumlu tutan İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, on sekiz gün süren aramalar neticesinde cesetlerin bulunmasının ardından dün akşam güvenlik kabinesini acil topladı. Netanyahu toplantı çıkışında ise Hamas bedelini ödeyecek açıklaması yaptı. İsrailliler ölen gençlerin ardından yas tutarken Tel Aviv yönetiminden operasyonların süreceği yönünde sinyaller geliyor.